Herkese selamlar. Bugün mutfağımda çok çabuk yapabileceğiniz mayasız bir poğaça tarifi paylaşıyor olacağım. Ve eminim arkadaşlar, bu poğaça tarifi günlerinizde, özel günlerinizde sevdiklerinize pişireceğiniz daimi poğaça tarifiniz olacak. Malzeme listesini ve ayrıntıları aşağıda açıklamalar kısmına hem İngilizce hem Türkçe olarak bırakıyorum. Kısacık nacizane poğaça ile ilgili bilgi vermek isterim. Türk mutfağının en sevilen hamur işi tariflerinin başında elbette poğaça gelir. İçini dilerseniz peynir, zeytin gibi sevdiğiniz malzemelerle doldurabileceğiniz hem mayalı hem mayasız hazırlanan poğaçayı bugün ben mayasız bir şekilde hazırlayacağım. Öncelikle sıvı malzemelerimi ekliyorum. Sıvı yağımı, yumurta akımı, yoğurdumu, şekerimi güzelce karıştırdıktan sonra arkadaşlar tuzumu ekliyorum. Unumu iki parçaya bölüyorum. İlk kısmında unumu ekleyip karıştırıyorum. Daha sonra kabartma tozunu ekleyip son unumu karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi hamurum bu şekilde olacak. Elimle de bir süre yoğurduktan sonra küçük bezelere ayırıyorum. Un miktarı olarak mutfak terazisi kullanıyorum arkadaşlar ben. 1 su bardağı 140 grama tekabül ediyor. Yaklaşık 3 su bardağı un 420 gram oluyor. Un yeterli oldu benim. Ama siz yine ikinci unu eklerken kontrollü ekleyin. Hamurun dokusunu zaten videoda gösteriyorum. Hamur işi hazırlarken un miktarını ne kadar test edilmiş onaylansa da arkadaşlar siz kontrollü bir şekilde, ben de kontrollü bir şekilde her zaman ilerliyorum. En bildiğim tariflerde bile unumu dikkatli şekilde katıyorum. Ve unun cinsi, türü çok farklılık göstermekte, markası. O yüzden lütfen emeğimize yazık olmasın, malzemelerimize kontrollü gidelim. Harç olarak ben bugün peynir kullandım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi top yuvarlak peynirlerden ve bir kısmında rendelenmiş mozzarella karışım olarak hazırladım. Dilediğinizi kullanabilirsiniz. Beyaz peynirli, maydanozlu, dereotlu. Ev halkının tamamen zevkine kalmış bu gibi detaylar. Gördüğünüz gibi klasik poğaça şeklini veriyorum. Üzerine daha önceden ayırdığımız bir yumurtanın sarısını güzelce sürüyoruz. Üzerine kavrulmuş susam ve çörek otu ekledim ben. Dilerseniz hiçbir şey de eklemeyebilirsiniz. Dediğim gibi bu sizin damak zevkinize kalan bir durum. Önceden ısıtılmış fırında arkadaşlar 180 derecede 20-25 dakika aralığında kontrollü bir şekilde pişiriyoruz.
Şöyle hemen yakından da göstermek istiyorum hamurun dokusunu, şeklini de. Şimdi çok profesyonel olan ev hanımları zaten poğaçanın şeklini biliyoruz <laughs> gibi düşünebilirler. Ama bir de hiç hayatında poğaça yapmamış ya da yaptığı poğaçalar dilediği gibi tutmayan arkadaşlar açısından ayrıntı vermek iyi oluyor. Bakın bu şekilde oldu arkadaşlar. For the English version of the recipe, you can reach out the details below. And if you put the captions on English, you can follow me in English as well. Güzelce yumurta sarılarımı poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Bu arada arkadaşlar, şayet poğaçalarınızın daha kıyır olmasını istiyorsanız bir yemek kaşığı kadar sirke eklerseniz kıyır bir formda olacaktır. Ama ben bu şekilde çok seviyorum. Yumuşacık oluyor arkadaşlar. Mayalı poğaçanın mayasız çabuk hali diyelim. Gerçekten denenmeye değer bir poğaça tarifi. Oldukça da pratik.
Kavrulmuş susamlarımı gelişigüzel bir şekilde serpiyorum. Dilerseniz çörek otu da ekleyebilirsiniz ya da bu tohumlardan hiçbirini eklemeden de pişirebilirsiniz. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında yaklaşık 20-25 dakika kontrollü bir şekilde pişirim yapıyoruz. In a preheated oven, you bake them at 180 degrees for 20 or 25 minutes. Evet, fırından taze ve sıcak çıktılar. Keşke şu kokuyu gönderebilsem arkadaşlar. Çok çok güzel kokuyorlar. Yani çocukluğumuzun kokuları, kek ve bence poğaçalar. Dinlenen poğaçalarımı güzelce temiz bir mutfak bezine yerleştirdim, dinlendirdim ve en sevdiğim kısma geçiyorum. Test doku kısmına. Bakın arkadaşlar, hala sıcak yalnız. Çok güzel, yumuşacık oldu. Şöyle hemen sizin için bölmeye çalışıyorum.
Erimiş peyniri, yumuşacık dokusu, çok pratik, çok lezzetli. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Poğaça tarifimi beğendiysen lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açarsan çok memnun olurum. Deneyeceklere tekrardan afiyet olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.